Toprak Dede olarak anılan Türkiye Erozyonla Mücadele Ağaçlandırma ve Doğal Varlıkları Koruma Vakfı'nın kurucusu Hayrettin Karaca, ölümünün birinci yıl dönümünde Kuşadası'nda anıldı. Güzelçamlı Mahallesi Karadere mevkiindeki ormanlık alanda düzenlenen anma töreninde Karaca için şiirler okunurken çevre temizleme etkinliği de yapıldı. Doğanın yok edilmesine karşı verdiği mücadele ile gönüllerde taht kuran ve Türkiye'nin Toprak Dede olarak tanıdığı Tema Vakfı kurucusu Hayrettin Karaca, ölümünün birinci yılında Kuşadası'nda unutulmadı.
Aç kalan her çocuğun açgözlü bir katili vardır.
Param var ama tüketmeye hakkım yok. Fazladan aldığım her bir tüketim malzemesinin doğaya bir bedeli var.
Karaca için Tema Aydın İl Temsilciliği tarafından Güzelçamlı Mahallesi Karadere mevkiindeki ormanlık alanda bir tören düzenlendi. Törene Kuşadası Belediye Meclis Üyeleri Emre Fazlılar, Hasan Çelik, C H P Kuşadası Kadın Kolları Başkanı Ayşegül Dağlı, C H P üyeleriyle çeşitli sivil toplum kuruluşları ve çok sayıda çevreci katıldı. Törenin açılışında konuşan Tema Vakfı Aydın İl Temsilcisi Mehmet Özdemir, Hayrettin Karaca'nın yaşamını doğaya adamış bir insan olduğunu belirterek, Türkiye'de erozyonla mücadeleyi temel amaç edinmiş olan Karaca, Tema'nın kurulmasına öncülük eden ve hayatı boyunca doğa dostu politikalar üreten çok önemli bir insandı. Tema olarak tek amacımız gelecek nesillere yaşanabilir bir dünya, Türkiye ve çevre bırakabilmek dedi. Tören, Hayrettin Karaca anısına okunan şiirlerin ardından yeni üyelere tema kartlarının verilmesiyle sona erdi. Daha sonra çevreciler ormanlık alandaki çöpleri toplayarak Kuşadası Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü ekiplerine teslim etti.